Haluk Levent'in kurucusu olduğu Ahbap Derneği'nin Malatya'nın Arapgir ilçesinde depremzedeler için inşa ettiği elli altı konutta sona gelindi. Son rötuşların yapıldığı konutların Mayıs ayında teslim edilmesi bekleniyor. Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından Malatya'nın Arapgir ilçesinde Haluk Levent'in kurucusu olduğu Ahbap Derneği tarafından yapımına başlanan elli altı konutta sona gelindi. Son rötuşların yapıldığı konutların Mayıs ayında teslim edilmesi bekleniyor. Arapgir Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu, yer tahsisi Arapgir Belediyesi tarafından sağlanan konutların Mayıs ayında sahiplerine teslim edileceğini kaydetti.
Ahbap Derneği depremde e, ortaya çıkan ve bizim <clears throat> Malatya'daki depremde e, paydaş olarak çalıştığımız bir derneğimiz. E, yerini bulup o yardımlarını organize edip kendi ekibine destek olup o ekiplerin bir bir aşı, aşını, işini, suyunu, insanların ihtiyaç duyduğu can suyu diye tarif ettiğimiz hayata tutunacak her şeyini bilabedel gönderen derneğin ismidir. Kamu e, yararına e, iş yapmaktadır. Biz bunlarla yakın ilişkimizden dolayı konut açığını ve konteyner uygulamalarını hep destekledik. Bu arada üst yönetimiyle yakınlığımızdan dolayı yurt dışı kaynaklarından ve yurt dışı bağışçılarından bizim de aracılığımızla önemli kaynaklar bu derneğe gönderildi. Haluk Levent başlı başına, kendi başına zaten bir çekim alanı oluşturdu. Dolayısıyla bu arada bizim bu emeklerimizden dolayı Arapgir'de de dört yüz konutluk bir projemiz kabul görmüştü. O bölgede aslında engelli ve ağır hasarlı evi olan, evinde engellisi olan vatandaşların bir nebze olsun hayata tutunmaları ve bir paratoner gibi burada e, musibetlerden koruyucu bir duaya erişmesi için bir faaliyet gösterdik. Ama maalesef o dört yüz konut e, son anda protokol aşamasındayken bu arada iki yüz elli konutu Malatya'ya, Battal Gazi'ye e, Vali Bey'le görüşerek Haluk Levent'in e, e, bizim ricamızla e, o bölgede e, yapma kararı e, gerçekleşti. Orası da devam ediyor. Bu arada bu iptalden sonra da biz on dört blok elli altı daireyi tekrar hazır, bütün hazırlıklar yapılmıştı. Burada başlattık. Mayıs ayı sonu itibariyle de burada depremzedelerle ilgili faaliyetlerde kullanmak üzere Arapgir Belediyesi'nin kendi mülkü üzerinde, villa arazileri üzerinde yapıldı. Arapgir Belediyesi adına yapılıyor. Bağışçımız e, Ahbap Derneği, kullanıcısıyla ise bu konudaki dezavantajlı gruplar olacak.
Ben e, bu anlamda daha fazlasının Malatya'da ihtiyaç olduğunu, bölgemizin Malatya'sı ilçesi değil, aslında bir bütün olarak nerede kendini buluyor, nerede hissediyor, nerede yaşamını daha rahat, huzurlu, geçimini kolaylaştıracak bir e, coğrafya olarak görüyorsa orada olmasını çok önemseyen biriyim. Arapgir'de tarihin e, ve insanın ihtiyaç duyduğu her şeyin bütüncül olarak tüm sosyal donatılarıyla, kamu anlayışıyla e, Yukarı Fırat'ın merkezinde, Malatya'nın da nadide e, merkezi olan ilçelerinden bir tanesi olma hüviyetiyle bu işe ev sahipliği yapıyor.